Bir ev hanımının iki farklı çeşit kurabiye yapmak üzere farklı oranlarda un ve şeker kullanarak hazırlamış olduğu A ve B karışımlarını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre A ve B karışımlarının her ikisinden eşit miktarda alınıp karıştırılırsa oluşan yeni karışımın un oranı kaç olur? Dikkat ettiyseniz un var, şeker var, yani karışımı vermemiş. Diyorum ki üç yüz yirmi, yüz seksen topladım kaç yaptı? beş yüz yaptı. Yani buradaki bir nokta için toplam beş yüz gram un ve şeker kullanmam gerekiyor. Buraya baktığım zaman da beş yüz kırk artı iki yüz ondan yedi yüz elli gram toplam un ve şeker kullanmam gerekiyor. İkisinden de aynı miktarda aldığıma göre beş yüzde yedi yüz ellinin en küçük ortak katı kaçtır? bin beş yüzdür. Yani bundan üç tane almam, bundan da iki tane almam lazım. Un oranını sorduğu için ne yapacağım? üç çarpı yüz seksen yapacağım. üç çarpı yüz seksen kadar unum olacak. İsterseniz tek tek oranları da bulabilirsiniz ama bu şekilde yapmanız daha basit. üç çarpı yüz seksen un şeklinde yazdım. Artı iki çarpı iki yüz on yazıyorum. iki çarpı iki yüz on yazdım ve B'deki un oranını buldum. Bölü diyorum. Ne olacak? bin beş yüzden iki tane olacak ya da üç çarpı beş yüz artı iki çarpı yedi yüz elli şeklinde de yazabilirsiniz. Burayı düzenleyelim. Burası beş yüz kırk, burası ise dört yüz yirmi yaptı. Toplarsam dokuz yüz altmış yapar. Burası ise üç bin yapıyor. Şuradaki sıfırları sadeleştirelim. doksan altı bölü üç yüz şeklinde yazalım. Yüzde için çarpı yüz yapıyorum. Yüzde üç yüz sadeleştirdim. Buraya üç yazdım. üçte de doksan altıyı sadeleştirerek buraya otuz iki yazdım. Demek ki yüzde otuz iki benim un oranım olacakmış. Cevabım nedir? C seçeneğidir.